Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizlerle birlikte okul birinciliği kontenjanı hakkında konuşacağız. Okul birinciliği kontenjanı dediğimiz şey liseden mezun olan arkadaşlarımız arasından bir kişinin sahip olduğu bir kontenjan. Bu kontenjan lise birincisine ait oluyor ve üniversiteye yerleşirken kullandığı ek bir hakkı bulunuyor. Bu kontenjan nasıl ilerliyor? Ne gibi şartları var? Nasıl yerleştiriliyoruz bu kontenjandan gibi soruları şimdi sizlere açıklayacağım. Öncelikle üniversiteye tercih yaparken bir liste oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz bu liste işte isteğinize göre, en çok istediğiniz, daha sonra istediğiniz, daha sonra istediğiniz, puanınıza göre de tabii sıralamanıza göre bunları oluşturuyorsunuz. Bunları oluşturduktan sonra ÖSYM ilk başta şuna bakıyor. İlk tercihinize girebiliyor musunuz asilden? Hani mesela nasıl diyeyim? Hacettepe diş yazdınız. İlk tercihinize 15.000'e kapattı. Siz 16.000 yaptınız ve Hacettepe dişe giremediniz. O zaman ne olacak biliyor musunuz? ÖSYM siz okul birincisiyseniz ki bunu daha önceden ÖSYM'ye bildirmiş olmanız gerekiyor diye biliyorum. Yani ais.gov.tr'den onaylı olması gerekiyor. Ben öyle bir şeyler yapmıştım. Yani okul yapmıştım, ben kontrol etmiştim falan, öyle bir şeyler olmuştu. Çünkü ben de lisede okul birincisiydim ve bu kontenjanla üniversiteye yerleştim. O yüzden sizlere bunu aktarmak istiyorum. Çünkü benim üniversiteye yerleştiğim zaman da bu tarz videolar çok yoktu. Ve bu nedenle ben çok fazla aydınlanamadım. Bu kontenjanla üniversiteye yerleştirdikten sonra bu kontenjanın ne olduğuna dair bir fikrim oldu. Bu biraz geç olmuştu ama olsun, sorun değildi <laughs> benim için. Çünkü yine istediğim güzel bölümlerden birine yerleşmiştim. Onun haricinde dediğim gibi ilk tercihinize asilden giremediğiniz zaman ÖSYM bakıyor. Bu kişi okul birincisi ise, şarkı duyuyor musunuz? Her neyse. Ya of, işte bu yazın ve sıcağın verdiği şeyle cam pencere açık, balkon etrafında bu sesler oluyor. Yani gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık konsantrasyonumu da böldü ama kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Öncelikle dediğim gibi asil tercihinize giremediniz. Ondan sonra ÖSYM bakıyor. Bu kişi okul birincisi ise okul birinciliği kontenjanından bu bölümüne yerleşebiliyor mu? O da nasıl oluyor? Mesela Hacettepe Diş Fakültesi 5 tane okul birincisi, pardon 3 tane alsın. 3 tane okul birincisi alıyor olsun ve bu 3 okul birincisi arasında hani 3 tane okul birincisi alacak ya. Buraya da 5 tane okul birincisi başvurmuş olsun. 5 tane okul birincisinin tercih listesinde Hacettepe Diş var diyelim. Şimdi bakıyor. Bu 5 kişiden ÖSYM puanı en yüksek olan ilk 3'ünü bölüme alıyor. Okul birinciliği kontenjanından. Hani asil listenizde, asil girebileceğiniz listede Sıralamanız önemliyken ÖSYM'nin okul birinciliği kontenjanında puanınız önemli oluyor. Yani sıralamanız çok da önemli olmuyor. Puana göre bakılıyorsunuz. Zaten puan yüksek olduğunda sıralaması yüksek oluyor otomatikman ama puana göre bakıyor dediğim gibi. Onun haricinde bu şekilde siz okul birinciliği kontenjanından üniversiteye girmiş oluyorsunuz. Ben de okul birincisiydim lisede ve 77 bin sıralama yapmıştım. Birazcık kötü geçmişti sınavım. Yani beklediğimden kötü geçti, heyecanlandım falan fistan. Okul birincisi olmama rağmen böyle kötü bir sıralama yaptım. Ama 77 binlik sıralamamla okul birinciliği kontenjanıyla 30 ve 50 bin arasında bir sıralamaya sahip olan bir bölüme girdim üniversitede. O da 9 Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği. Şu an ben 9 Eylül Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim ve ilk girdiğim yıl okul birinciliği kontenjanı ile girdim. 3 kişi alıyordu bizim okulumuz ve ben 3. olarak girmiştim. Çünkü aralarında ÖSYM puanı en düşük olan benmişim. O 3 kişiden ben girdim. Mesela benden düşük olanlar giremedi. Neden? Çünkü okul 3 kişi alıyor. Bu şekilde ÖSYM okul birinciliği kontenjanına göre öğrencileri tekrar bir ek hakla yerleştiriyor. Okul birinciliği kontenjanı genellikle bu şekilde arkadaşlar. Hani şöyle bir algı oluşmasın kafanızda. Çünkü bende vardı. Dediğim gibi ben izlediğim zamanlar hani YouTube'da videolar bu şekilde yoktu yani. Bilgilendirici bir video yoktu. İnternette bir şeyler okuyordum ama okuduğumu kesinlikle ve kesinlikle anlamıyordum. O yüzden ben de böyle bir video koymak istedim. Şu an YouTube'da araştırmadım böyle videolar var mı yok mu bilmiyorum ama yine de olsun. Her konuda video çekebiliyoruz sonuçta. Onun haricinde şöyle diyeyim, şu yanılgıya sakın girmeyin. Mesela kaldım böyle. Her neyse. Şimdi mesela şöyle bir şey olsun. Düşünce yapımız olsun. Mesela işte kendi asil listem var. O listedeki hiçbir tercihime yerleşemedim. Ondan sonra ek bir liste daha açacağım. Oradan gireceğim. Ben bunu düşünmüştüm. Böyle düşündüğüm için de asla ve asla hiçbir yere giremeyeceğimi düşündüm. Çünkü ilk tercihimden giremezsem, bir de okul birinciliği listemden giremezsem ben açıkta mı kalacağım dedim. Böyle bir şey yokmuş. Neymiş arkadaşlar? Benim anlattığım gibiymiş. Böyle bir şey olduğu için ben mesela istediğim bazı bölümleri yazamadım. Yani bilgilendirme olmadığı için yazamadım. Hani mesela ben diyetisyenlik falan da istiyordum ama dedim ki tutmaz yani, nasıl tutsun falan yani. Ondan sonra annem dedi ki bari dedi 9 Eylül Endüstri yaz İzmir'de dedi. İşte zaten tercih hakkın bayağı var dedi. Başa yaz, ölü tercih olsun çıkmazsa da dedi. Ben hayır anne çıkmaz falan yazıyorum. Niye yazayım boşuna falan. Annem çok ısrar etti. Annemi kırmamak için yazdım. Ve tercihlerin açıklandığı gün geldi. Böyle bekliyoruz. Çok da heyecanım yok zaten. İkinci tercihimin geleceğini biliyorum. Yani bildiğimi biliyorum diyeyim. Sonra işte bir açıklandı 9 Eylül Endüstri. Ben buraya nasıl girdim diyorum. Bir bakıyorum aşağıya, okul birinciliği kontenjanından girmişim. Allah Allah. Sonra işte Bir şekilde ben bunu öğrendim. Üniversiteye gittikten sonra okul birinciliği kontenjanı nasıl oluyormuş öğrendim. Dedim ki ben bunu neden yanlış biliyordum? Neden böyle bir açıklama içeren videolar yoktu? Yani böyle bir kontenjan var. Bu kontenjandan yararlanan insanlar var. Neden bu konuyla ilgili bir açıklama getirmemişler? Gerçekten birazcık kendi kaderimle oynamış oldum. Oynanmış oldu demek istemiyorum. Çünkü yani kendim yaptım. Ama olsun, ben yine de çok mutluyum bölümümden. Çünkü gerçekten mühendislik okursam endüstri mühendisliği okurum diyordum ve öyle de oldu. Staj yaptıktan sonra bölümümü daha da çok sevdim. O yüzden hiçbir pişmanlığım yok. Yaşadığım şehirde okumanın avantajları da çok büyük. Bu yüzden de çok memnunum. Gerçekten çok mutluyum. Okul birinciliği kontenjanı ve okula nasıl girdiğim okul birinciliği kontenjanıyla serüvenim bu şekildeydi arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz, beğendiyseniz beni desteklemek amaçlı videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.